Uykuları harman ettim, savurdum. Bir mübarek düş aradım 40 sene. Ne usandım, ne yoruldum, ne durdum. İçi doğru dış aradım 40 sene. Çıktım dağ boş, indim baktım ova boş. Toprak garip, su tedirgin, hava boş. Nere gitsem dallar kırık, yuva boş. Yumurtada kuş aradım 40 sene. Aşk yükünü indirince arkamdan, doğmadık bebekler tuttu yakamdan. Hesap kitap ettim kaçtım rakamdan. 10 yitirdim 5 aradım 40 sene. Binalar yükselir, gözyaşı kin kan. Koymuşlar adını uygarlık umran. Yükseklerde midelerdir hükümran. Alçaklarda baş aradım 40 sene. Gönül penceremi dünyaya açtım. Baktım manzaraya ben benden geçtim. Ucuzdan tiksindim, kolaydan kaçtım. Belası çok iş aradım 40 sene. Birbirinden çürük çıktı seneler. Öz yiğiti az doğurdu analar. Hayal oldu gönlümdeki binalar. Temel için taş aradım 40 sene. Adı devrim oldu avrat soyarak. Denge kurdu toklar açı yiyerek. Aptallara ibret olsun diyerek. Solucanda diş aradım 40 sene.